Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek blok oynuyoruz. Yani değişik. Ben önceden kastım e, burasıydı. Biraz da kasalım o zaman arkadaşlar. Benim sandıkta nelerim varmış? Tahtam hiç yok mu? Ha, taşım varmış, daha iyi. Bunları alalım. Sesim tık kötü çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Şuradan. Bu da iyi. İn, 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 in. Evet, yukarıda kaldı. Yukarıya çıktık ve hazırız. Artık gidebiliriz. Geldik. Siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Bu arada kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel. La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel. La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel. La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel. La vida, la vida es un carrusel.
Bir tık daha son kez kazıp artık görüşürüz diyeceğim. Bu arada artık böyle videolar çekmeye başladım. Fark ettiniz mi? Diğer videolar gibi çekmiyorum artık. beş dakikamız olmuş. beş dakika yapıyorum ben videoları arkadaşlar. Son dakikalarımızı yaşıyoruz. Ben, e, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve bye bye.